Değerli basın mensupları, 5 Nisan Avukatlar Günü dolayısıyla düzenlenen törenimize hoş geldiniz. Atatürk Anıtı'ndaki programı sunuyorum. Baro Başkanlığı çelenginin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Sayın Baro Başkanımızın konuşması, programımız toplu fotoğraf çekimiyle sona erecektir. Baro Başkanlığı çelenginin sunulması için Baro Başkanımız Sayın Avukat Özgür Boz'u arz ediyorum. Kurucusu Ulu Önder Atatürk, silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz ve bugün aramızda bulunmayan meslektaşlarımız anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Değerli meslektaşlarım, saygıdeğer katılımcılar, kıymetli basın mensupları. Sizleri Uşak Barosu adına sevgi ve saygılarımla selamlıyor. Tüm meslektaşlarımın 5 Nisan Avukatlar Günü'nü kutluyorum. 5 Nisan Avukatlar Günü münasebetiyle mesleğimizin onurunu ve hukuk devletinin temel ilkelerini savunma kararlılığımızın altını bir kez daha çiziyoruz. Avukatlar yalnızca bireylerin haklarını değil, aynı zamanda hukukun üstünlüğünü, adil yargılanma hakkını ve demokratik toplum düzenini koruma sorumluluğu taşımaktadır. Hukuk devleti ilkesinin aşındığı, yargının bağımsızlığının zedelendiği ve savunma makamının sistematik bir biçimde baskı altına alınmaya çalışıldığı, avukatlık mesleğinin icrasını zorlaştıran hukuki, ekonomik ve sosyal engellerin giderek arttığı bir ortamda savunma hakkını, meslek örgütlerimizin bağımsızlığını ve hukukun üstünlüğünü koruma sorumluluğuyla hareket ediyoruz. Son dönemde hukuk devleti ilkesiyle bağdaşmayan, yargının tarafsızlığını ve bağımsızlığını ihlal eden, yürütmenin yargı süreçlerine doğrudan müdahale ettiği duygusunu güçlendiren, hukuka aykırı çok sayıda uygulamaya tanıklık edilmektedir. Bu süreçte doğrudan siyasi sonuçlar doğuran işlemleri nedeniyle yargının siyasi saiklerle hareket etmeye zorlandığı izlenimi doğuran, kişilerin ve avukatların ifade özgürlüğü, toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı gibi anayasal haklarını açıkça ihlal eden gelişmeler yaşanmaktadır. Mahkemelerin hukukun temel ilkelerine ve yerleşik içtihata aykırı şekilde verdiği kararlar yurttaşların hukuka olan güvenini derinden sarsmaktadır.
Bu gelişmeler yargının siyasi çatışma ve çekişmelerin etkisine açık hale getirildiği, hukuk güvenliğinin ortadan kalktığı ve keyfi uygulamaların olgunlaştığı bir sürecin parçası olarak görülmektedir. Avukatlar olarak hukuka aykırı süreçlere karşı hukukun üstünlüğünü, adil yargılanma hakkını ve savunma özgürlüğünü koruma mücadelemizde kararlılıkla sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Avukatlar yalnızca mesleki faaliyetlerini icra ederken maruz kaldıkları hukuki ve idari baskılarla değil, aynı zamanda ağırlaşan ekonomik koşullar ve uğradıkları saldırılar nedeniyle de ciddi bir varoluş mücadelesi vermek zorunda bırakılmaktadır. İmtiyaz değil, eşitlik talep eden kamu avukatlarının, her yaş ve kıdemden serbest avukatların yaşadığı gelecek kaygısı, savunma makamının yargı sistemindeki rolünün etkisizleşmesine yol açmaktadır. Unutulmamalıdır ki savunma hakkını etkin kullanılmadığı bir sistemde adil bir yargılamadan da söz edilemez. Bağımsız savunma yalnızca bireysel bir hak değil, toplumun hak arama özgürlüğünün temel güvencesidir. Ancak mevcut ekonomik ve sosyal koşullar avukatlığı güvencesizliğe mahkum ederek mesleğin toplumsal işlevini zayıflatmaktadır. Bugün mesleğimizin ekonomik ve sosyal güvencelerini savunmak, kutsal savunma hakkını ve hukukun üstünlüğüne sahip çıkmak demektir. Meslektaşlarımıza ve tüm kamuoyuna duyurmak isteriz ki, bağımsız savunmanın özgür ve kararlı temsilcileri olarak buradayız. Görevimizin başında sorumluluğumuzun farkındayız. Unutulmamalıdır ki bizler hukuk devletinin varlığı için avukatız. Bizler hukukun her şeyi çözdüğüne inandığımız için, hukukun üstünlüğünden yana olduğumuz için avukatız. Bizler halkın güvencesi olabilmek için avukatız. Biz avukatlar çocuğa, kadına, canlılara yapılan şiddetin karşısında duranlarız. Doğa katliamlarına karşı mücadele edenleriz. Bizler kamunun vicdanı, demokrasinin teminatı olan avukatlarız. Ve bizler hiç tanımadığımız insanların hakkına ulaşması için, hakkı yenilenler için çalıştık ve çalışmaya da devam edeceğiz. Demokrasi için, güçler ayrılığı için, bağımsız, tarafsız yargı için dün olduğu gibi bugün de yarın da çalışmaya devam edeceğiz. Engellensek de, zorluklarla karşılaşsak da, yok sayılmaya çalışsak da halkın yargıdaki gücüyüz, yargının kurucu unsuruyuz, hukukun emekçisiyiz. Herkes için adalet diyenler bizleriz.
Ve adaletin bekçisi olabilmek için daima varız, var olmaya da devam edeceğiz. Avukatların olduğu sürece tarafsız, bağımsız yargının varlığı ancak bu şekilde sürecektir. Değerli meslektaşlarım, sizlerin de bildiği gibi yargının vazgeçilmez unsurları avukatlar, hakimler ve savcılardır. Dünyanın hangi ülkesinde olursak olalım, bir ülkenin yargı sisteminin bağımsızlığı, tarafsızlığı ve savunmaya verdiği değer o ülkeyi gerçek bir hukuk devleti yapar. Yargılamada savunmaya ne kadar önem verilirse yargının bağımsız ve tarafsız kalabilmesi de o kadar mümkün olacaktır. Yargılama içinde avukatlar ne kadar güçlü ise yargı da o derece adil kararlar verecek, bağımsız ve tarafsız kalabilecektir. Değerli meslektaşlarım, 70 yıla yaklaşan mazisiyle Uşak Barosu, demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti için, hukukun üstünlüğü için, yargı bağımsızlığı ve güçlü savunma için çalışan bir barodur. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği hedefe ulaşma adına açtığı yolda ilerlemeyi görev bilmiştir. Bu yolda karşılaştığı zorluklara hiçbir zaman boyun eğmemiştir, eğmeyecektir. Uşak Barosu, avukatlarımızın bağımsız ve özgür yanının koruyucusu, yurttaşlarımızın temel hak ve özgürlüklerinin savunucusudur. Kaybettiğimiz tüm meslektaşlarımızı bu anlamlı günde bir kez daha saygıyla ve rahmetle anıyorum. Bugün burada bizlerle olduğunuz için sizlere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi her halde dünyada bir hak vardır ve hak kuvvetin üstündedir. Bu duygu ve düşüncelerle ülkemize hak ettiğimiz hukuk devleti ve demokrasi anlayışının yerleşmesi umuduyla herkes için adalet, adalet için avukat diyerek tüm meslektaşlarımın Avukatlar Günü'nü kutlar, sevgi ve saygılarımı sunarım. Teşekkür ederim.
Bu tarafa alalım biraz da. Ortalayalım.